Şu sıra birçok sosyal medya mecrasında konuşulan bir konu var. Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç kumar nedeniyle gözaltına alındılar. Ve şu sıra özellikle kumar Türkiye'de bir gündem. Bir psikiyatrist olarak sizin gündeminizi nasıl meşgul ediyor? Onu sormak isterim.
Kumar bizim için davranışsal bağımlılık ve davranışsal bağımlılıklar son derece güçlüdürler. Sanıldığı gibi hani böyle hafif olduğunu, ortada madde olmadığı için hafif olduğunu düşünmeyin. Ben kumarın met kadar güçlü olduğunu düşünüyorum. Dostoyevski'nin Kumarbazı'nı okursanız zaten oradaki o duygusal dalgalanmaları görürsünüz. Sorun kazanma değil, oynamaya giderkenki heyecan ve adrenalin, o gerilim tamamen maddeyle birebir aynıdır. Birebir aynıdır. Kumar aynı zamanda dürtü kontrol bozukluğu olarak da geçiyor. Ve tüm alkol gibi, met gibi maddeler dürtü kontrolünü bozduğu için kumar oynamayı çok teşvik ediyorlar. Bu işin biyolojik, psikiyatrik kısmı. İkinci olarak çok kolaylaştı ve ulaşılabilir oldu. Eskisi gibi poker masası şu bu filan değil. İnsanların telefonlarında top dedikleri bir oyunla ya da ayı telefondan oynayabiliyorsunuz. Çok kolaylaşmış durumda ve bu sitelerin işleyiş biçimi psikolojinin temel ilkelerini çok iyi bilen insanlar tarafından yazılıyor. Mutlaka bence bir şekilde, emin değilim ama bir şekilde kişinin banka hesabının mali durumunu görüyor bunlar. Çünkü banka hesabından 1000 liralar geçenlere 5000 kazandırırken banka hesabından 100.000 geçenlere 500.000 kazandırıyor. Aynı gün yani. Fakat parayı aynı gün çektirtmiyor. Yani siz 2 gün sonra çekebiliyorsunuz. Bir sürü bonus veriyor. Bak sana işte 10.000 bonus verdim, bunu oyna bilmem ne. Ve bu bir algoritma, makineye karşı oynuyorsunuz. Kazanma şansınız yok. Çoğu insan bunu bilmesine rağmen ya yine o boşluğa denk getirmeyeyim diye oynuyor ve bu durdurulabilir bir şey değil. Ben kumardan batmayan, ailesi yuvası yıkılmayan insan çok nadir görürüm. Bırakmadığı sürece metle beraber çok arttı. Yani met bağımlılığında %70 falan kumar da var. Tuvalete oturuyorlar şu şekilde tık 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 sürekli oynuyorlar. Hem mete para bulabilmek için hem inanılmaz kayıplarını, dur geçen ay buradan ben 1000 lirayı 30.000 yapmıştım, yine yapabilirsem şunu kapatırım bunu yaparım gibi boş hayallerle, ham hayallerle istemeden, kesin yardım almadan bunu yapamazlar. İlginç gelecek, kumarın da tedavisi var. Aynı madde kuralları. Kişi isteyecek, tıbbi yardım alacak, aile destek olacak ve o çevre değişecek. Telefon, nakit para bunlar kaybolacak ortadan. Tuş takımlıya geçsin filan olacak. Ha, iddia bayi açılırsa gittiği yolun üzerine yolunu değiştirecek. Benim klasik bir örneğim var. Ya, yılbaşında tombala oynanırken sen kendini banyoya kilitleyeceksin. Yani ya hep ya hiç kuralı burada çok sert işlemesi gerektiğini düşünüyorum. Allah kolaylık versin. Yani burada da devletin bir düzenleme yapması lazım. Bence çok büyük miktarlarda para yurt dışına gidiyor. Keşke Milli Piyango gibi toplumun gazını alacak şekilde bir şey olsa da bu para hiç olmazsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne gitse.
Dopamin sistemini mi acaba bozuyor vücuttaki?
Elbette tamamen bağımlılık. Metamfetaminden ya da eroinden ya da alkolden hiçbir fark yok. Bence met kadar güçlü. Alkolden güçlü olduğunu söyleyebilirim.
Çok güçlü bir şey kumar bağımlılığı. Çok zor bir şey yani.
Şu anda artık genele de yayıldı diyorsunuz. Yani tabana yayıldı.
İnanılmaz.
Sanırım artık yaşlı teyzelerimiz de işi.
Bağımlılığın ne yaşı, ne statüsü, ne cinsiyeti var ya. Yani bunlar çok eski, böyle bir sağlam toplumuz filan, geleneksel toplumda bu olmaz. Hikaye bunlar yani. Benim karım, benim kocam, benim çocuğum, benim annem yapmaz. Hani Orta Doğu düşüncesi yani.
Evet.
Lütfen güven kontrole mani değildir. Güvenmek iyidir ama kontrol daha iyidir gibi böyle Alman İngilizce atasözlerini takip etmenizi rica ediyorum.